Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz yine. Yanımızda Veli var, Nuri var ve konuk olarak Osman var.
Merhaba.
Osman'ı bizi taşısın diye aldık. Biliyorsunuz.
بوتكام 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 بوتكام.
Pek iyi değiliz. Ne bootcamp su soru.
والله اليوم اللي حسبتكم بالغرفة اليوم.
Neyse.
Lan F'ye Dur dur şunu.
اليوم اطب بالغرفة اليوم. الزلمة انا اسمي صدام راح اطب بالغرفة، الزلمة
Adam konuşuyor oyunda ya.
Ya ya bu
خليه يقتل.
Bootcamp atlamayalım, hemen ölmeyelim.
Konuşma lan amına kodum.
A.
بوتكام بوتكام بوتكام
Bootcamp atlamak
Fuck
بوتكام
istemiyor
you.
بوتكام.
bizimkiler. O zaman şuraya atlayalım, beni takip edin.
Şu malın sesini bir kapatalım. Cürelüreleri takip etmeyeyim ben.
Oraya değil. Şuraya git.
Yeşil yere değil mi?
Maviye git. Maviye maviye.
Yeşile git, yeşile yeşile. Mavi çok uzak.
Maviye nasıl gidelim oğlum, salak mısın?
Maviye geç kaldık.
Lan gidiyor ya.
Maviye geç kaldık.
Yok yok kalmadık, ben maviye gidiyorum beyler.
Dörte dört harita ya.
Arabayla gelirsiniz.
Biz Osman'la yeşile gidiyoruz.
Tamam, biz de Nuri ile maviye
Ben de gidiyorum.
Değil mi Osman?
gidiyoruz.
Gidemiyoruz.
Nuri sen aşağı... Lan! Nuri satmışsın sen beni bir tık.
Ben Veli'yi takip ediyormuşum.
Neyse burada kimse yok, tek başıma loot yaparım artık. Dur lan, hangarlara mı insem ben? Ben bir hangarlara ineyim.
Dedim mi bari?
İndim.
Abi beş elli altı çıkıyor, silah çıkmıyor ya.
Ben direkt M dört A dört vurdum.
Onu bana teslim ediyorsun Osman.
Şu hangar.
Sahibine bağışla oğlum.
Hayır.
üç level backpack veririm Osman bak sana.
Karım ilk.
Mesut komiser silahım var.
Bu videonun başlığı P U B G ama ciddi oynadık olsun
Şarjör
Ne oluyor amına?
bence Nuri. Diğerleri hep troll ya.
Tamam.
Bu P U B G'yi ciddi oynadık. Ama ciddi oynadık.
Kime sıkıyorsunuz ya?
Burada birileri mi vardı ama?
Ver, ben silahımı buldum.
Böyle yap A F
Baba hallediyor
Kaskım da var, her
K bu.
ya.
şeyim var.
Baba hallediyor ya.
Hallediyor diyor ya.
Bot vuruyorsun Veli.
Yerde yatanları vuruyor ama.
Botlar bile daha kafası gelmemiş.
Neredesin? İşaretlediğim yere gitsenize.
Beyler ben, ben lootumu yaptım.
Nereye işaretledin ki?
Yarak yeşil marker attım bak.
Ben lootumu yaptım beyler, her şeyim var, haberiniz olsun.
Ben de.
Benim B M dört bir de pompalı var.
M on altım var, Q B Z'm var.
Bir A bir A altı.
üç seviye çantam var, üç seviye hücum yeleğim var. iki seviye kaskım var.
Hücum yeri deyince benim aklıma prezervatif geliyor bu arada.
Beyler burada M dört yüz altmış altı var.
M dört
İsteyene verin.
Ama, e, ben de M dört var beyler bu arada, haberiniz olsun da.
olur. Bu şehir benim.
Geç.
Görenler anne olur.
Çanta.
Arkadaşlar biraz sonra Spotify şeyimi story atacağım. Ben de engelliyim bu arada, belirteyim.
Oğlum üç yüz otuz tane M on altı mermim var.
Oğlum bir tane çanta bulamadım.
Beyler M on altı mermisi isteyen varsa bende bol bol var. üç yüz altmış tane,
Bana e,
Çanta.
üç yüz altmış tane var.
M dört lazım bana şu an.
Bana çanta lazım.
beş elli altı isteyen var mı beş elli altı?
Bak.
Yok. Eyvallah birader, ben de dolu.
Oğlum dört yüz beş yüz tane mermi var şu an bende.
Buraya sen mi girdin?
Kar buldunuz mu? İpçiğini vereyim. Bana şu an iki yelek lazım.
A K buldum.
Onun dışında uzatılmış lazım.
Bana çanta ha. Bir tane çanta bulduk ama.
Bir tane sniper bulursam fena olmaz.
Bana sniper lazım.
Bunu nereden kullanıyoruz lan?
Safe'de miyiz? Oo, ortasındayız lan. Çok iyi.
Yes.
İşaretlediğim eve gidiyorum arkadaşlar. Oradan da Paradise, Paradise Resort geçelim. Oradaki adamları vuralım. Gelsenize benimle işarete.
Nereye?
Yeşil marker.
Uy. Osman çanta buldun mu?
Şöyle müziği kapatalım arkadaşlar.
Ne?
Çantanı buldun mu?
Bir level var.
Osman, sen de klavyeyi yaptırdın mı?
Hı.
Onu bir yaptır da alacağım ben.
Araba buldum lan. Araba var, gelin gezek.
yüz elliyi alacağım ben onu Osman.
Beyler araba var, gelin gezelim.
yüz elli. <laughs>
Bekir'le biz buluştuk yanlışlıkla. Bu arada Bekir çantan üç müydü? Burada üç çanta var.
Evet.
Bende çanta yok.
Gel al Osman, işaretledim. Yeşil markerdaki evde.
Veli atla oğlum.
Bu, burayı lootlamadım daha, bekle. beş elli altı alıyorum beyler size.
Alma alma, bende çok var. Ah! Lan sıkıyorlar beyler.
Bende az var.
Dur, bot gelmiş.
Bot bot.
Hop bak, botla nasıl taşacak geçiyorum, iyi bak.
Fazla ses çıkarma. Ölmek istemiyorum. Paradise'daki adamlar gelecek.
Fazla ses çıkarma dedim de bomba attım adama.
İlk yardım kiti alamıyorum. Niye alamıyorum? Çok beş elli altı var. Bunu
Ya niye öldürdün birader? Benim şeyimdi bu. S K S var lan.
Paradise'a gidiyorum.
Nerede çanta?
Oo.
Gelsenize.
Ben
O evde.
Nerede çanta?
alacağım o S K S'yi.
Benim S K S.
Evde, eve gir.
Burada mı?
Lan.
Ben düştüm arkadaşlar.
Nasıl düştün?
Paradise'da adam gelmiş. Beni vurdu. Yardım lazım.
Nerede?
Öldüm.
Amık geliyordum. Nerede olmadan?
Oğlum adam nerede?
Oo, o nece bir sprey.
Oo.
Beyler
O bir yedi.
Gördün mü adamı?
çok seri tutmanız gerekmiyor.
Dağda da var, dağda da var.
Oğlum dağdan bir sürü kişi geliyor. Bu ne
Gelir tabii amına
Böyle
oğlum, terörist baskını gibi.
koyayım. Gelin de hala loot yapıyorsunuz.
Terörist mi lavuk nerede?
beni tut bir bekle.
Oo!
Diyorum ki ya, botu vururken ses çıkarma diyorum adama. Adam sprey atıyor bota ama.
Birader ben mi vurdum adamı? Nurcan ölme sakın.
Ölmedim.
Bir dakika, ciddi oynayacağım.
Ama ölüme yakın.
Hatırlat. Aa, dızıt oldu.
Bekle Bekir.
Nur benim yerimi fark ettiler. Nur adam geliyor.
Rushlıyor, rushlıyor, dur.
Evet.
Gördüm adamı burada.
Burada. Burada da var. İki taraftan kuşluyorlar.
Nuri buradan.
Bayılttım bir tanesi.
Burada burada. Senin ben ananı ya.
Oğlum kaç mermi varmış onda ama.
O bir tane daha var. Öldük ya.
Oğlum adam adam.
Onu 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 bitirmem beni mutlu etti, tamam. üç kişi daha.
Adam bir tane de burada da vardı Bekir.
Kanka ben vuramadım ki zaten. Adam çimlerden gözükmüyordu ya. Öyle bir yere geçti ki.
Bakın üç yüz doksan iki hasarım var. Osman'ın sıfır. Nuri de iyi oynamış.
Adam gördüm headshot dedim. Şeyim yok, kaskım yok ki.
Ben göremeden headshot dedim. Adamlar çünkü bizden önce gel diyorum ki Paradise Resort'a gidelim.
Benim kaskım yok, direkt tek yedim.
Loot'u bırakın, adamları vuralım, onları lootlayalım. Adam gidiyor loot yapıyor.
Yes, yes. Lootlanmış adamı lootlamak
Hazır verin, hazır verin.
Gel gel.
bir şehri lootlamak gibidir. Ramiz dayı öyle söylemiş.
Hazır verin. Arkadaşlar burada profil resmimi sorgulamayın sakın.
Dayı.
Dans video.
Ben
Birazdan uyuyacağım galiba. <laughs> Başım ağrıyor.
benden tek istediğin geçmişin ve geleceğin. Kısıtlamam kalkmamış hala Instagram. Hoşuma gitmedi bu.
Arkadaşlar Instagram adresimiz de bu arada şaka lan. Onu da reklamını yapmayalım.
V N eksi yazarak W N eksi.
Geçen gün bir tane story attım. Benimle ne olmak istersin? Arkadaş sevgili.
Ben niye sürekli iniş lideri olarak atanıyorum?
Ne bileyim o.
Bilmiyorum.
Dağ komandosumuz.
Lobiyi sen kurdun bence ondan.
Pazartesi günü o kişiler.
<laughs>
Gelin beyler, loot yapıyorum amına koyayım.
Adalet
Hı hı.
Öyle ama.
yerini bulacak.
Nuri sence adalet yerini bulacak mı?
Haha. Uçağa silahla girsem herkesi vursam.
Yes.
Bekir gel al.
Ben seni takip etmeyi nasıl bırakacağım?
Konuşma.
Ha, C T L tuşuna basıp.
Bence en mantıklısı bootcamp atlamak beyler.
Zız oldu.
Herkes beni takip etsin.
Hmm, o mantıksız bir hareket. O mantıksız bir hareket.
Herkes beni takip etsin mi?
Mantıksız hareket.
Bence şuraya atlamak daha güzel.
Evet, evet.
Orası da değil. Şurası.
Oraya çok adam gelir.
Şurası.
Şuraya gidilebilir.
Mavi mavi. Mavi mavi.
Evet evet, mavi iyi dedi. Oradan da Paradise'a gideriz bu sefer.
Şuraya da atlanabilir. Şuradan güzel loot çıkıyor.
WhatsApp'a parmak izi koymuştum. Çok gereksiz bir şeymiş. Bir daha koymayacağım.
O zaman bootcamp hadi.
Bootcamp olmaz.
Atladım bile.
Ben kimi R S T R niye ben seni takip ediyorum?
Ya o atladınız da çok geç atladık.
Bootcamp.
Bootcamp'e değil. Bootcamp'e ben gelmiyorum, belirteyim. Maviye gidiyorum.
Bootcamp hangarına gidilir ya.
Üçlü hangara gelin bari ya. Dört kişiyiz, yaparız bir şey.
Aynen.
Ben çok uzaktayım. Belirteyim. Ama hadi döneyim.
Ben indim şu an. Paraşütü açtım. Oğlum.
O S Çetingül'le geliyoruz biz de yavaş yavaş.
Ben erken indim bu arada, hızlı gelin.
Biz büyük ihtimalle havada öleceğiz Osman Çetingül'le.
Ya.
Ölmedik havada.
Nerede öleceğiz?
Yerde öleceğiz şimdi büyük ihtimalle adam varsa. Çünkü loot'unu bitirmiştir.
Yok oğlum yok. Ben ilk inenlerdenim.
Yok, buraya gelmemiş adam.
Ben de bitirdim bu arada.
Atatürk sanki o. İlkilenlerdenim ya.
<laughs>
Ne diyorsun lan? Uuu, üç seviye kask.
Dünyayı ilk Hazreti Adem o. Eğer iki mermili pompalı buldum, bu çok taşaklı bir şey. Bilen bilir zaten.
Beyler ben şu an ready'im yani gidebiliriz
Ben bir alemin tek kralı.
Burada hangi mas silah bıraktı?
bootcamp'e.
M yedi yüz altmış iki var burada. Aldım.
O, o bana lazım.
Hiç mi silahın yok?
Beyler bootcamp'e gidebiliriz çünkü ben hazırım.
Pompalı var ama bu pompalı ya.
Her şeye. Bir şeyler oluyor, ben bu bunu beğenmedim.
Olsun, ateş etmeyin dur.
Aa hangar hangar. Şurada adam.
Karşıda adam.
Nerede?
Öldü.
Karşı hangarda bayağı bir vurdum. Aa vurdum, bayılttım lan.
Görüşüm yok arkadaşlar.
Var ya ben de bir sp- poloyla sprey atıyorum bu mesafeden.
Ben rushlıyorum oraya.
Nerede lan?
Holo yok.
Aga karşı hangar, karşı karşı.
Başlayalım.
Ver karşı hangara ben vardım.
O hangar mı?
Mermim yok ki. Nuriye verdim ben neredeyse.
Ben giriyorum oraya ama.
Ares ölme oğlum.
Öleceğim.
Ölmedim ölmedim. Öldürdüm.
Veli, Veli gel. Rush rush.
Ya mermi arıyorum. Mermi yok.
Soldan ses geliyor moruk.
Ara orospu çocuğu. Yumruk mu atacaksın adama?
Lan burada K B U var beyler, isteyen alsın.
Yüzde oldu.
Oo, çok dibimde adamlar. Adamlar çok dibimde, yardım edin. Lan sen misin ya, ben de.
Nuriye silahı vermekle hata yaptık arkadaşlar. Yok tam buldum. Silah bulmuş. Şunu al ona.
Arkadaşlar bugün de mermimiz bitti.
Değil mi değil mi?
O T Çetingül sal şunları.
Mermi sıkıntısı bende de var.
Bizi ilgilendirmez.
Yok yok, oradaki bir holoyu aldım ben ama.
üç x aldım.
Hatta üç x gibi.
Oo iki x oldum lan, dur. iki x takalım buna.
Bende iki tane üç x var.
Şimdi bakalım şöyle nerede adamlar.
Biri bana vuruyor ama onu vursam.
Beyler şeyde adam var. Aa, iki yüz yirmideki evlerde.
Ha.
İşaretledim adamı.
Ben o adamların şu an dibindeyim.
Değilsin peki. Ben nereye işaretledim? Sen neredesin abi?
Salak sen turuncu değil misin?
Beyler aa, bootcamp'ı aldık sanırım.
Ha sen sarıymışsın.
Ölmemeye çalışın. Gelin beraber oynayalım.
Yes yes.
Oo, biri bana ağır sprey attı az önce biri
Oo, kar doksan sekiz.
Ya loot'u bırakın vuralım şunları amına koyayım.
bana.
Beyler Allah. Beyler ben ölüyorum biraz, haberiniz olsun.
Ben ölüyorum ben ben. Vurun şunu ama.
Ben
Adam orta binada.
biraz kaçın beyler. Mermim yok. Bunu söyleyeyim.
Red zone'a düşmeyelim abi. Şimdi ben düşeceğim. Oha burada ne loot var oğlum. Dur bakayım.
Ares T R. Üstünde çatında adam var.
Evet evet çatımda adam var.
Allah.
Geliyordum la.
Öldüm ya.
Panik atak öldürdü.
Oo adam.
Nerede adam?
Dedim ya bekleyin oğlum işte beraber.
Direkt karşında. Hah. Ol.
Oo Allah.
Nuri gel biz beraber oynayalım bari. Bu mallar ölecek çünkü.
Geliyorum dur.
Ölmüşler hatta.
Yaklaş bana.
üç x'i çok dedi la.
Bana yedi altmış iki lazım.
üç x'i bu yüzden hiç sevmiyorum ya.
İzliyor mu? O S Çetin Gülü.
Biraz.
İntikamını alacağım, sen rahatta kal.
Dur izliyorum. İzliyorum. O intikamın başını alacaksın gibime geliyor ama.
Şimdi holoyu alalım.
Evet, o adamın o intikamın başını alacaksın sen.
Bana bir yedi altmış iki lazım. Veli.
Gel.
Biliyorum.
Orada üç kişi vardı be.
Adam gördüm pencerede birader. Belirteyim. Ölmeyeyim. Aaaa! Ölmedim, tamam.
Al o A K'yi oğlum.
Şuradan keleşi alıp
Helal oğlum.
Şunların mermilerini sal.
o, o M dört mü lan o?
Yes. Hayır. Q B S.
Değilmiş. Adam gördüm.
Ben de gördüm onu, dur.
Vuramıyorum Nuri.
Vurdum bir tane.
O mu holo çok kötü.
Bir tane daha vurdum, bayıldı.
Olol lan.
Üf.
Şurada şurada pencerede, altındaki pencerede hemen. Bekle şimdi ayarlarımı yapacağım. A K'ye takacağım her şeyi. A K'ye bu niye takılmıyor ya?
Kaskım bir benim belirt.
Ha. Gel rushlayalım istiyorsan. Alırız. Pencerede. Düştü.
Bir tane daha var orada, bir arkadaş daha var.
Bende adam yoktu lan.
Bekle az.
Bir kişi daha var orada.
Az ölme bakayım. S K S mi lan o? Şunu bir alayım. Ben adam... Aa şeyde. Çatıdaki merdivendeydi.
Gördüm.
iki x'im var ya. Zor vurdum. Bomba mı atıyor? Ne yapıyor? Çok yedi. Ben de çok yedim. Soldan sağdan bir yerden adam gelmesin bu. Arkada bot var ve sürünen bir adam görüyorum.
Dur dur.
Çekil Nuri, çekil oğlum.
Kaç.
Nuri arkadan yiyor.
O Benim niye bir canı var?
Nuri götten yiyor Nuri.
Bota düşmek istemiyorum.
Canın çok az, belirteyim.
Evet. Canım bir tık az. Tamam.
Burada sanırım kar var istiyorsan.
Ben bunu niye alamıyorum? O kadar mı çok şeyim var ya? Ha.
Sen de Nuri. Ah be.
Çatıda gördüğüm iki tane adam var çatıda, dur. Şu adamdan bir scope çıksa fena olacak. Ya ananı sikeyim ya.
Çıktı. Bak çıktı, gördün mü?
Koşsana bana, koş koş.
Oo.
Oğlum ben nereden? Ha.
Nasıl vuruyor oğlum?
Oğlum o vuruş ne?
O nasıl tarıyor öyle?
Anla ki oldu. Zaten iki kişi ölmüştü. İyi oldu biraz ölmemiz. Bekir
Oğlum hiç sektirtmiyor
Bootcamp.
kardeşimiz rushlayıp mal gibi ölmeseydi belki.
lan.
Salak. Ra- Lan lootluyorum diyorsunuz ki çatıda.
Olabilir Ökü Bey.
Dedikten zaten bir iki saniye sonra öldüm ben.
altı yüz yetmiş bir vurmuşuz ama anla.
Üçüncü el daha oynayalım. Bir el daha oynayalım daha doğrusu.
Anladım.
Ondan sonra videoyu kapatayım bence. Nasıl fikir?
Yok. Bayağı bir oynayalım. En iyisini şey yaparız.
Videoyu keseceğim mi?
Ya öyle değil.
Aralarını kes. Bir şeyler yap.
Ya hayır ya, ben bu videoyu editlemeyeceğim birader.
Kapatırsın videoyu diyorum ki. Kapatırsın videoyu direkt.
Hayır. Bak en iyi videoyu koyarsın direkt.
Şimdi kapatayım yani.
Nur hazır ver oğlum.
Anladın mı?
<laughs> Birader ben de ben de sana diyorum ki videoyu kesmiyorum.
Evet ben de onu diyorum ya.
Kesintisiz.
İşte kapatacaksın videoyu. Bir tane daha çekeceğiz. Hangisini beğenirsek onu.
Ben de sana diyorum ki şimdiye kadar hiç videoyu kapatmadım. Hala tek video devam ediyoruz.
Tamam işte bunu birazdan kapatacaksın. Bir tane daha çekeceğiz.
Ha, bir videoda üç maç yani.
Evet. Doğru konuş.
Tamam o zaman direkt editle, editlemeden atayım ben bunu YouTube'a.
Beyler kaç paranız var?
Evet bunu at. Diğerini de üç maç atıp. Şu an mı?
Ha.
Var bayağı ne oldu?
Yarına bir şeyler yapsak mı diyorum.
Güzel olur biliyor musun?
Ama dışarıda bir şey yapmak yasak sanırım.
Jorana bak.
Dışarıda bir şey yapılmıyor şu an.
Yapmak yasak.
Parayla bir şey yapılmıyor yani.
Yani kafe, kafe falan yok.
Yapılıyor aslında. Kola, cips. <gasps> Okey getireyim. Okey oynayalım.
Ya okey ya.
Yok yok, o daha da yasak.
Evet evet.
Öyle değil oğlum. Böyle bir yere geçeriz. Bank bank orada oynarız.
Tamam işte.
<laughs> Kim görecek amına koyayım?
Bekçiler bir baskın açacak var ya, şafak operasyonu gibi.
Sabah oğlum sabah bir dört arası bekçim var ha.
Var.
Var.
Yok mu?
Var da yani. Denk gelmez.
Bootcamp, bootcamp.
Ya ne bootcamp'i ya. Sendeki bu sevda ne Bekir ya?
Oğlum direkt bak üstünden geçiyor. Bu bir işaret birader.
Bekir Carpool Camp.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bekir çok geç atlıyorsun.
Ben Bekir'i niye takip ediyorum ya?
yedi yüz metrede atlaman lazım. En en kötü yani. sekiz yüzde falan atlanıyor da.
Sakin ol.
Sen üç yüz metrede atlıyorsun. Yaklaşık beş altı saniye kaybediyorsun belirteyim. Ben de
Hı hı.
Paraşütü açtığın zaman söyle.
sana uydum.
Adamlara bak ya aşağıdaki amına.
Oo, üçlü hangarda çok adam var.
Tamam.
Gitmesek mi? Ben gitmedim.
Ne yapacağız abim başka?
Bekir.
Bootcamp'teki hangara gelin.
Kaç kaç.
Bootcamp'teki.
Oğuz Çetingül görüyor musun taktiği?
Ber ben bootcamp'e gidiyorum.
Ye Arkanızdan geliyorum.
Bay bay, kendinize bakın. Lan oğlum beni niye bıraktınız burada?
Sen kendin seçtin kardeşim oraya git.
Yapacak, yapacak bir şey yok.
Oğlum deseydiniz ben de dön.
Allah güvenli.
Bekir kaçsana direkt hiç tut yapmadan.
Loot yaptım bile.
Kaç o zaman kaç kaç. Bak şimdi Bekir ölecek.
Ölmezsem
Neyse beni izletirsin. Gameplay çıkar kardeşim.
konuşma.
Gelin beyler hangarları açacağım bu silahlarla.
Loot'um var ha.
Hangi silahlarla birader?
Q B Z.
<laughs> Bende U M P var. Adam, önümüzde adam var.
Ben de Q B Z var.
Önümüzde adam var.
O karşıdaki akadmayı görüyor musun?
Yattı yattı yattı. Görüyorum görüyorum.
Çalacağım mı? Çaldım o kili.
Ya abi kilimi çaldı biri.
Oo, ha, şey fişek var, fişek var bende, yardım edin bana.
Beyler vurun şunu vurun şunu.
Ben ölmemeliyim.
Herif hangardan çıktı vurdu gitti piç.
Kaldıracağım seni.
<laughs> Geliyorum.
Şunu lootlayayım ben en iyisi. Ben loot yapıyorum, ölmezsem müteşekkir kalırım.
Kapıdan çıkabilir. Kapıya bak.
Direkt F'ye basıp onu vuracağım oğlum.
Ha tamam tamam.
Bayıldı.
Öldüm öldüm.
Helal olun Nuri.
Ver çabuk.
Mermisini sal, mermisini salman lazım.
Beni lootlayın, beni lootlayın. İşaret fişeği var bende.
Lan mermisinin hepsini sen aldın. yedi beş elli altı.
Aa beyler siz salak mısınız? Beni lootlayın, beni lootlayın.
Sen
Allah kaç mermi
Alo.
nerede öldün oğlum?
lazım? Al attım buraya.
Baksana oğlum map'ten.
La on beş tane ne? Orospu.
Bekir yine ölmüş. Ya oğlum nereden vuruyor? Bir dur ya.
Şeyim yok.
İçeri gel içeri gel.
Tepeden vuruyorlar.
Oo, ah bir canım var.
Osman ölüyor beyler.
Nuriye sıkmayı bırak içeri gir. İçeri gir kapıyı aç içeriden. Çabuk.
Nır.
Beyler biri hayatımı kaydırdı.
Aha kaldır şimdi. Ha. Aa dur adam şuradan gelecek.
Bana mermi atman lazım. dört tane mermi var ya.
Hiç mi yok?
Yok yok hiç yok.
Al bir şarjör attım bende de o kadar var.
Heh. Eyvallah.
Bekir izlet oğlum beni. Gameplay yayını çekelim hemen.
Dur dur Osman'ı Osman'ı izletiyorum.
Şu adamın loot'unu alabilirsem güzel olur ha.
Ayak ses duyuyorum Nuri. Nuri ayak ses duyuyorum.
Osman beni lootla bak, işaret fişeği var.
Ben duyamıyorum.
Karşıda adam. Osman adam karşıda karşıda solda solda. Lan sol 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 sola bak, sola bak.
Nerede ama?
Hay kör gözün bak aşağı atladı ha.
Şu mu?
Lan bir baksana orada değil ya.
Yukarıda da var. Amına yaranız.
Durun beyler durun şimdi.
Beyler Osman'a veda edin.
Oğlum aşağıda da var, yukarıda da var. Yapacak bir şey yok.
Oo, aman koyayım.
Nur ölme. Nur adam rushladı.
Adam geldi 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 yardım. Vur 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 vur. Kaçla mermisi. Ah, kaldır.
Ya orospu çocuğu.
Kaldır kaldır. Mermi sal. Mermi yine bitti benim.
Biri geldi biri.
Lan şurada şurada. Burada burada gelmiş. Şurada o arkana bak. İki kişi. Ananı s-
<laughs>
Ya ah be abi ya. Nur düşme oğlum ya düşme ya. Düşmesen aldık amına koyayım hepsini.
Ya canım.
Çok taşaklı oynamışsın.
Çok azdı ya canım.
Kapatayım mı bel daha atak mı?
At at. Devam devam <laughs> beni sarıyor şu an.
Videoyu yani.
Vallahi sarıyor.
Eğleniyorum ben. Eğleniyorum beyler.
Video, video videodan bahsediyorum oğlum.
Siz eğleniyorsunuz mu?
Hayır, videoda
Videoyu kapatayım çünkü
Videoda da
dursun.
yaklaşık yirmi dakika oldu şu an bu.
izlesinler işte.
Tamam kapat bunu. Bir tane daha çekeriz.
Neyse.
Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz bir like atıp bir de yorum atmayı unutmayın.
Ee, serinin devamı gelecek arkadaşlar bu arada.
Üstünde çalışıyoruz arkadaşlar.
Çalışmalarımız devam ediyor. Kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.